Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlere nasıl tardis Hotel'e kaydolunur onu göstereceğim. Diğer bir videomuzda sesim yoktu arkadaşlar. Şimdi yeni mikrofon aldım. Daha bugün almıştım. Şimdi çekeceğim, internete atacağım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz, yorum atarsınız. Arkadaşlar, Tardis Hotel'e giriyoruz. Yani Google giriyoruz Google'a. Google'a yazıyoruz ki Tardis Hotel yazıyoruz arkadaşlar. Tardis Hotel login'e tıklıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra Join Now'a tıklıyorsunuz direkt yine. Join Now'dan böyle bir site vermeyecek size. Size başka verecek. Bana böyle gösteriyor arkadaşlar. Bende bir bug gibi bir şey oluyor. Bayramda da aynısı olmuştu. Kaydolmayı denemiştim. Olmadı. Arkadaşlar, bir de kaydolduktan sonra şöyle bir sorun var. Bir dakika, girelim hemen. Şöyle bir sorun var. O sorunu da göstereyim hemen. Mesela benim bu buraya Hotmail'inizi giriyor. Sizin oradaki yazdığınız Hotmail'inizi giriyor arkadaşlar. O Hotmail'i silin, oyundaki adınızı yazarsanız girersiniz. Ama Hotmail yazılıysa, şifre de yanında duruyorsa arkadaşlar, login derseniz işe yaramaz. Bunun sebebi bakın buraya username yazmışlar ama sizin buraya Hotmail'inizi giriyor. Bunun sebebi bu işte. Bu arada Hotmail'inizi sildikten sonra şifreniz aklınızda kalsın ki şifreniz de silinecek Hotmail silince arkadaşlar. Ve bugünlük bu kadar arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum atmayı, like atmayı ve en önemlisi işte abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.